Altın fiyatları yükselişini sürdürüyor. Kasım ayının ilk haftasından rekor üstüne rekor kıran gram altın fiyatı haftayı 540 lirayı görerek kapattı. ABD seçimleriyle birlikte yükseliş trendini hızlandıran değerli madenler son yılların en büyük seviyesine ulaştı. Altın satışları yükseldi. Altında yaşanan bu yükseliş fiziki altın satışlarını da artırdı. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlar kapalı çarşıya akın etti. Düğün yapmak isteyen vatandaşlar ise daha düşük ayardaki altınları tercih ediyor. Uzmanlar, gram altındaki çıkışın küresel ölçekli siyasi gelişmelere göre devam edeceğini iddia ederken yıl sonuna kadar altının gram fiyatının ons fiyatlarındaki artışa göre 600 liraya kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Bu da çeyrek altının koşullara göre 1000 lira seviyesine ulaşabileceği anlamına geliyor. Ancak verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Kasım ayı altın fiyatları: gram altın 535 lira, çeyrek altın 883 lira, Cumhuriyet altını 3600 lira, 22 ayar bilezik 489 lira, 14 ayar altın 312 lira. Gümüş fiyatları da tarihi rekor kırdı. Gümüşün gram fiyatı 7 lirayı geçerek 10 günde 1 liralık artış yaşadı. Gram gümüş 7,01 liradan işlem görüyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.